Herkese merhabalar. Bugün on bir Mart iki bin yirmi üç günlerden cumartesi. Hava soğuk, arı uçuşu yok. Sıcaklık dört derece. Geçen ayın yirmi birinde, Şubat'ın yirmi birinde havalar güzeldi. O zaman video çekmiştim. Tek kat kovanlarıma bakmıştım. Onları her gün yayınladım bir gün arayla çektiğim kovanları. Onlarda bal yok demiştim. Hani iki hafta anca yeter onlara demiştim. Zaten iki hafta çoktan geçti. E, şuruplamaya başladım mecburen. Çünkü iki haftadan, yani ayın yirmi birinden sonra fırsatım olmadı. Daha doğrusu e, havalar soğuk oldu. Dolayısıyla e, arılar şu anda muhtemelen ballarını tüketmişlerdir diye düşündüğüm için dün e, şurupladım. Daha doğrusu bir kez daha şurupladım poşette ama biliyorsunuz poşette fazla şurup verilmiyor. Dolayısıyla ben bu sefer şuruplukla şurupladım. Şimdi onları göstereceğim size. Nasıl yapabiliriz? Şuruplukla nasıl şuruplayabiliriz e, zayıf arıları? Veya zayıftan kastım benim arı zayıf değil ama hani tek kat arıları diyelim. Bir de çift kat arılar farklıdır. Onları göstereceğim şimdi size. En son ayın yirmide havalar güzel olmuştu, arı uçuşu olmuştu. Ondan sonra arılar e, uçtuysa bile işte günde bir saat, e, en fazla bir saat uçmuşlardır. Çünkü e, havalar soğuktu. Geceler sıfır eksi derece. Bu gece eksi dörttü mesela. Şimdi iki katlı kovanlarda arkadaşlar görüyorsunuz şurupluğumuz burada ve şurupun içinde arı var. Şurupluk şurada kenarda. Açayım göstereyim, görüyorsunuz. Dışarısı buz gibi ve şurubu tamamen bitirmişler. Arılar da burada geziyor. Arı aslında birinci katta kuluçkalık yap, kuluçka faaliyetini göster- devam ediyor fakat ikinci katta şurubu çekebilmiş. Çünkü bu arımın iki katlı bir arı. İki katlı arıların avantajları bunlar. Normal şuruplukla şurup verdiğiniz zaman <clears throat> arı bu şurupları çekebiliyor. Çünkü üst kat sıcak oluyor. Alt kat e, soğuk olsa dahi. E, şimdi diğer kovanımıza bakalım. Sanırım buydu. E, buna vermiştim diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. E, bakalım bunda mıydı şurup? Tam da emin değilim arkadaşlar. Yok, bunda değilmiş. Şurupluk. Bu kovanımızda olması lazım. Bu da çift katlı bir kovan. Bunda da şurupluk. Üst katta şurupluk var. Hangi tarafta şurupluğumuz? Evet, bu tarafta. Evet, arı şurupluğumuzu boşaltmış mı? Evet. Boşaltmış sanırım. Evet. Boşaltmış. Çekeyim, alayım.
Evet, görüyorsunuz şurupluk bomboş. Görünüyor mu? Şöyle şurupluk boş. Ben buna tekrar şurup vereceğim hava soğuk olmasına rağmen. Çünkü iki katlı arılarda e, sıkıntı olmaz. Çünkü üst taraf hep sıcaktır. Arı üst tarafa çıkıp üst taraftan şurup alabilir. Normalde arılar on iki derecenin altında sıcaklıklarda şurup çekemezler şurupluktan. Şimdi size bir de tek katlı kovanlar nasıl yaptım onu göstereyim. Bu da tek katlı kovanım. Bunda da şurupluk var. Bunu niye çekiyorum? Soğuk olan yerlerde arılar açsa, e, çok beslenmesi gerekirse o zaman dediğimi yapabilirsiniz. Arı şu an salkımda ama görüyorsunuz. Bu şurupluğu dün koymuştum. Şurupluk arkadaşlar altta poşetin üzerine koydum. Kenarlarını bantladım. Şöyle bakalım görünüyor mu? Evet, şu altlarını bantladım. Şu gördüğünüz bant, yani ısı yalıtımı var. Şu an poşet bayağı sıcak. Şurupluğumuz da bomboş. Görüyorsunuz. Şurupluk bomboş. İçi boş. Şimdi ben bu araya tekrar şurup vereceğim. Evet. Tembellikten dolayı invert şurup veriyorum. Aslında ideal arkadaşlar iki şeker bir su. <clears throat> Çünkü arının suya da ihtiyacı oluyor. Dolayısıyla iki şeker bir su en ideali. Fakat benimkisinde üç şeker bir su var. İnvert şurupta. Kovan üstü bayağı sıcak. Kapatıyorum tekrar. Böyle bir örtü koydum ki ısı yalıtım olsun diye. Sonra poşet koydum. Böyle. Sonra kapağımızı, benim kapağımı ters çevirip kapattım. Çünkü öbür türlü kapak kapanmıyor. Ters çevirip kapağı kapattım. O kadar. Yani gördüğünüz gibi şu an dışarısı dört derece. Gece eksi dört dereceydi. Şuruplukları şurup çekebiliyor. Niye? Çünkü arının üzerinde, arının üzeri sıcak olduğu için şurup bir iki saate bu şurup ısınır. Isındıktan sonra arı zaten kovanın üstünde rahat rahat o şurupluktan şurup çeker. Şimdi az önce bakmış olduğumuz çift katlı kovanımızda şurupluğuna şurup verelim. O şurupluğu iki sefer doldurdum şu ana kadar. Bu üçüncü doldurmam olacak.
Bakın az önce burada arı yoktu. Şimdi buraya arı çıkmış. Az önce biraz gürültü patırtı yaptık. Evet, şimdi şurupluk. İki gözüne koyacağım şurupluğu. Şurubu niye iki gözüne koyacağım? Çünkü bende iki gözün üçüncüsü arkadaşlar delik alttan. Ondan sade iki tanesine şurup koyacağım. Evet, şu an iki tanesini doldurdum. İçine bir tane arı düştü. Fakat o birazdan çıkar çünkü odunlar yavaş yavaş yukarıya çıkacak. Evet, oldu. Arı boğulmasın diye arkadaşlar ben her zaman şurupla odun koyuyorum. Odun parçaları. Aksi halde arı boğulabilir belki diye ama belki de boğulmaz yani. Çünkü bazen boğuluyor, bazen boğulmuyor, onu bilemiyoruz. O şekilde yapıyoruz. Şimdi diğer hangi arıma vermiştim tekrar şurupluk? Ee, e, bir düşüneyim. Tam da emin değilim ama ah, şu arıma vermiştim, evet, şurupluk. Bunu da göstereyim size. Bakalım bunu da şurubunu yemişler mi? Bunlar arkadaşlar bal sıkıntısı yani yok. Ama arının psikolojik sınırının, sınırının altında var. Arı hiç şurup vermesem de arı ölmezdi. Ama hiç balı kalmazdı. Evet, görüyorsunuz. Evet, kovan terlemiş. Şuruplu tam da boşaltamamışlar. Bu arada demek ki diğerine nispeten biraz daha zayıf bir arı. Ona da tekrar şurup doldurayım şurupluğunu tekrar. Şurupluğunu tekrar dolduracağım. Ne kadar oldu arkadaşlar? Tam yirmi dört saat olmadı ben bu şurupluğu dolduralı. Tam yirmi dört saat olmadı. Dün saat e, kaç gibi? beş gibi şurupla do-, şurupluğunu doldurmuştum. Şu anda saat kaç? E, saat şu an dört, evet. Doğru olmuş aşağı yukarı. yirmi dört saat, yirmi üç saat olmuş. Ama burada biraz terlemiş kovan görüyorsunuz. Islanmış. Ee, ara şurubu çektiği zaman aynı zamanda daha şey olur. Isısı artar. Kovan ısısı arttığı için ne olmuş? Terleme olayı biraz fazla olmuş. Artı bunda üzerinde bez koymadım izolasyon için. Ondan da kaynaklanıyor olabilir. Arada yavru faaliyeti var, onu biliyorum.
Ama arılar çoktandır uçmadığı için, aşağı yukarı on dört gündür uçmadığı için, daha doğrusu adam gibi uçmadığı için büyük değildir yavru faaliyetleri. İdareli bir şekilde şu an yavru atıyordur arılar. Evet, şimdilik bu kadar olsun. Evet, görüyorsunuz kapalı bir hava. Ben de arılar ne zaman arkadaşlar soğuk dahi olsa çalışıyor. Şu gördüğümüz ağaç çiçek açtığı zaman bu keçi söğüdü. Ee, şu anda hafif hafif tomurcuk yapmış. Yani tahminim bir on güne güneş gören yerlerde açar, arı polen getirmeye başlar. Bu ağaç çiçek açtığı zaman yakın olduğu için polen kaynağı, hava soğuk dahi olsa arı uçuşu oluyor. Yani şu anki sıcaklıkta arı oradan polen getirirdi. Eğer şey olsaydı, ee, bu ağaç polen vermeye başlamış olsaydı. Evet, şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.